Sistit ilgili e, tüm merak edilen soruları derledik. Şimdi birer birer daha çok merak ettiklerinize yönelik e, soruları cevaplandırmaya çalışalım.
Peki hocam, halk arasında tam olarak bilinmiyor. Sistitin genel olarak e, anlayabileceğimiz şekilde bize açıklayabilir misiniz?
Sistit e, genellikle halk arasında idrarda yanma olan durumların tamamı için sistit ibaresi kullanılıyor. Aslında kelime manası olarak mesane iltihabı, yani mesanenin iltihaplanmasına sistit olarak isimlendiriyoruz. Ama idrarda yanma, sık idrara çıkma, gece idrara kalkma, ani idrara sıkışma hissi oluşması gibi belirtilerin tamamını biz bu kapsam, sistit kapsamı içerisinde değerlendiriyoruz.
Peki hocam, sistitin tanısı nasıl konulur?
Sistit şikayetleriniz olduğu zaman önce doktora gideceksiniz. Doktorunuz sizi bir fizik muayene yapacak, muayenenizi belirleyecek. Ondan sonra da idrar tahlili vereceksiniz. İdrar tahlili ve idrar kültürü ile çoğunlukla tanı konulur.
Hocam peki hangi yaşlarda daha sık görülür?
Yaşamın tüm yaşları içerisinde sistit gözükebilir. Çocukluk yaş döneminde de, erişkinlikte de, yaşlılık döneminde de. Ancak her dönemde görülme sebepleri ve sebep olan mikroorganizmalar farklıdır.
Peki hocam, kadınlarda daha sık görüldüğü söylenir. Neden daha fazla görülür kadınlarda?
Buradaki en önemli sebep anatomik sebeplerdir. Kadınlarda bildiğimiz gibi erkeklere göre idrar kanalı daha kısa olduğu için mikroorganizmaların buradan mesane içerisine ulaşmaları çok daha kolay olduğundan kadınlarda daha sık görülür.
Peki hocam, bu hastalık bulaşıcı mıdır?
Bir kişiden bir başka kişiye e, bulaşması söz konusu değil. Ancak e, dış ortamdan mikroorganizmaların mesane içerisine geçmesiyle bulaşma söz konusudur. Yani hijyenle direkt ilişkili.
Peki bu hastalık gebe kalmaya engel midir?
Hastalık e, önceden biliniyorsa sistit olduğu mutlaka tedavi edilmelidir. Tekrarlayan idrar yolu enfeksiyonları sonucunda e, gebelikle ilgili sıkıntı yaşama ihtimali olabilir. Bunu daha çok bir kadın doğum uzmanıyla görüşmekte fayda olur.
Peki hastamız gebe ise gebelikte bir problem oluşturur mu?
Elbette, çünkü gebelik sırasında bir takım ilaçlar kullanmanız gerekecek. Sistit sırasında kullanılan ilaçlar e, gebelikte bazıları kullanılamayabilir ya da e, düşükler gibi e, ya da erken doğum gibi başka başka problemlere yol açabilir. Bu nedenle gebe kalmadan önce mutlaka tedavi olmakta fayda var.
Bu hastalığın tedavisi nedir? Nasıl olur peki hocam?
Tedavisi çoğunlukla ilaçlarla sağlanmaktadır. Ancak ilaçlara yanıt vermeyen kimi durumlarda ya da tekrarlayan sistit durumlarında bir takım girişimsel işlemler yaparak mesanedeki iltihap odakları da kurutulabiliyor.
Bu hastalık tekrarlamasın diye peki bizler neler yapmalıyız?
Bir, hijyene çok dikkat etmemiz gerekir. En önemli husus bu. Yani oturduğumuz, kalktığımız, tuvalet alışkanlıklarımızın olduğu yerlere dikkat etmemiz lazım. İki, bol su içmemiz gerekiyor. Su ile birlikte ne kadar çok idrara çıkarsak atılım o kadar fazla olacağı için e, sistitin tekrarlama ihtimalini de o kadar azaltmış oluruz. Üç, doktorunuzun önerilerine şahit olmuşsanız eğer e, ilaçları uygun zamanda ve uygun sürede kullanmanız gerekir.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim. Bundan sonra da bu konuyla ilgili ya da diğer tüm üroloji ile ilgili rahatsızlıklarınız için bize Instagram üzerinden ya da Facebook üzerinden ya da WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merak ettiğiniz tüm soruları orada en kısa zamanda size yanıtlamaya çalışacağım. Hepinize iyi günler diliyorum.